Yüksekova'da yaşayan 60 yaşındaki Hacı İrfan Atsız evinin bahçesinde uğradığı silahlı saldırı sonucu vefat etti. Atsız'ın PKK'lılar tarafından katledildiği ve sırf Müslüman olmasından dolayı defalarca tehdit edildiği, inançlarından taviz vermeyince de hedef alınarak katledildiği belirtildi.
Kardeşim bir Müslüman katliamı başladı Güneydoğu'da.
Fotoğrafı da vardı Adnan Bey.
Göstert. Hay maşallah. Bak nur gibi Müslüman. Yaklaştırıyorsun.
Tabii.
Bak normal, nur gibi tertemiz Müslüman. Sırf Müslüman olduğu için, iman ehli olduğu için kahpeler tarafından şehit edilmiş.
Evet.
Evet.
Devlet, hükümet çok yoğun tedbir alsın. <coughs> Güneydoğu'da bir Müslüman katliamı var. Eğer devlet onları korumazsa onlar kendini korumaya kalkarlar. O zaman yani olayın boyutu bambaşka olur. Devlet bir an önce korusun.
Evet.
Ya baksana nur gibi Müslüman ya. Şehit etmişler. Sırf suçu sakallı, namazında, niyazında takkesi olan bir Müslüman olması. Suçu bu. PKK için bu yeterli oluyor.
Adnan Bey siz
Devlet bunların yanına bunu koymasın. Kanı yerde kalmasın.
İnşallah.
Bunun intikamını alsın devlet. İlgili kalleş, kahpe olan kim varsa bunları yakalasın, hapse koysunlar.
İnşallah.